Bildiğiniz gibi bundan daha önce Modern Meal Zırvaları başlığı altında bir seri videolar çekmiştik ve bunların devamının da geleceğini söylemiştim ben. Bu anlamda bu çalışmada da bu meal zırvalarından birisine değineceğiz. Hac suresinin kırkıncı ayetini inceleyeceğiz. Hac suresi kırkıncı ayet şöyle çevrilir aslında. Eğer Allah'ın insanların kimini kimiyle defetmesi olmasaydı, manastırlar, kiliseler, havralar ve içinde Allah'ın isminin çokça anıldığı mescitler muhakkak yıkılırdı. Allah kendine yardım edenlere kesin olarak yardım eder. Şimdi bu ayetin genel geçer çevirisi budur aslında. Fakat bunu bazı kelimeler üzerinde oynamalar yaparak tahrif ediyorlar. Tahrif derken burada kastım anlamsal bozmaya uğratma. Burada da böyle bir şey yaparak bir nevi manipülasyonla ve kelimeler üzerinde oynayarak bunu bozuyorlar. Nasıl yapıyorlar mesela? Bu ayeti şu şekle çeviriyorlar. Diyorlar ki mutlak surette filiz, tomurcuk, ağaçtaki meyve, toplanmış tahılı, bakliyat, kıraç arazide diken, yapılı bina ne varsa hepsi, tüm alışveriş yerleri, çarşı pazar, tüm salat, destek yerleri, iş, istihdam ve istihsal yerleri, eğitim, öğretim kurumları ve güvenlik merkezleri ve filan diye devam ediyor. Şimdi böyle garabet bir çeviri sunulmuş. En değerli toplusu da Edip Yüksel'e aittir. Silolar, alışveriş merkezleri, yardım kurumları diye çevrilmiş. Şimdi burada üzerinde oynama yapılan üç kelime görüyoruz aslında. Bunlardan birincisi salattır ki acayip derecede oynuyorlar bunun üzerinde. İkincisi biya ve üçüncüsü sevamio kelimesidir. Bunlar üzerinde oynama yaparak bunu bozuyorlar bu ayeti. Yani kiliseler, manastırlar, havralar ortadan kalkıyor. Ayetin kendi şekliyle, kendi haliyle diğer dinlere yaklaşımı, diğer dinlerin ibadet yerlerine yaklaşım müthiş derecede olumlu ve müsbet bir tarzdayken bu çeviriyle bu ortadan kalkmış oluyor. Yani eğer bunlara manastırlar, kiliseler, havralar denmezse evet diğer dinlere olan yaklaşıma dair hiçbir şey biz Kur'an'da göremeyiz. Şimdi esas suistimale gelelim. Maalesef kelimeler üzerinde etimolojik inceleme yapamıyorlar. Antik metinlere bakma becerileri yok ya da istekleri yok. Tamamen kendi heva ve istekleriyle, hevesleriyle bir takım yorumlar yaptıkları için özellikle Hakkı Yılmaz burada ilginç bir suistimale uğrayarak bu ayet bambaşka şekle çevriliyor. Biz salat üzerinde zaten önceki videolarda bunların örneklerini gördük, gösterdik. Yani salatla ilgili işte üç tane antik metinlerden videolar, yani örnekler göstererek videolar yaptım. Onları kanal içerisinde de görebilirsiniz. Yani bu kelimelerin önceki metinlerde veya Kur'an öncesi döneme ait bulguları var. Gerek Taş yazıtlarda olsun, gerek antik metinlerde olsun, gerek işte Tevrat, İncil'de olsun bunlar kullanılmış. Arapçanın kendi kardeş dilleri içerisinde de var bu kelimeler. Yani siz zannediyorlar ki bunlar sadece Arapçada var ve biz buna istediğimiz anlamı verebiliriz. Hayır efendim, öyle değil. Şimdi burada istismar edilen ilk kelimeye bakalım ki kanal içerisinde aslında başka videolarda da bunu uzun uzun anlatıyoruz. Burada işin ibadethane kısmına değineceğiz. Yani neden salat ya da salavat bu bağlamda havra yerine kullanılmış, ona bakacağız. Ve biz salata baktığımızda salatın zaten önceki zamanlardan itibaren ibadet yeri, ibadethane anlamında kullanıldığını biz görüyoruz. Yani buna şahidiz. İslam öncesinde de zaten böyle kullanımları var bu kelimenin. Mesela Beyt Saluta diyorlar. Yani namaz evi, ibadet evi, ibadethane, mabet ve neresi için kullanıyorlar? Tapınak için. Yani Süleyman Mabedi için bunu kullanıyorlar. Bunu İncil içerisinde de görebiliriz, Tevrat içerisinde de var. Biz Rabbani literatüre baktığımızda orada da buna şahit olabiliriz. Mesela saluta, bu önceki videolarda da söylediğimiz gibi bu ayinsel duaya karşılık gelir. Yani bir normal dua, bir de ayinsel yapılan şekilsel dua. Bu salutadır, salattır ya da Arapça şekliyle. Dolayısıyla bu kelimenin günlük ibadetler için kullanıldığını biz diğer metinlerde de görüyoruz zaten. Özellikle Süryanilere baktığımızda Süryaniler Beyt Saluta'yı yine ibadethane ve mabet olarak, yani bu anlamda kullandıklarına şahit oluyoruz. Bunun en iyi örneklerini aslında İncil'de görürüz. İncil'de mesela Markos'a bakarsak on birinci babın on yedinci ayetinde Beyt Saluta ifadesinin ibadethane, mabet anlamında kullanıldığına şahit oluyoruz biz. Mesela İsa'nın ağzından şöyle dendiğini görüyoruz. Evim bütün ulusların ibadet evi, mabedi, ibadethanesi olacak. Burada evimden kasıt İsa Süleyman mabedini kastederek o tapınağa özgü olarak Beyt Salute ifadesini kullanıyor. Bütün ulusların ibadet evi, bütün ulusların Beyt Salutası, bütün ulusların salat evi, ibadethanesi, mabedi olarak anılacak dediğini görüyoruz. Ve burada da yine kullanılan Beyt Saluta'dır. Ve bir başka yerde Elçilerin İşlerinde yine görürüz. on altıncı babın on üçüncü ayetinde orada da aynı ifade kullanılır. Orada bir mabet gördük derken kullanılan mabet yerine, mabet anlamı yerine kullanılan kelime de yine Beyt Saluta'dır. Yani salat evi, ibadethane, mabet, tapınak. Bu peki neyi ifade etmek için kullanılıyor? Yahudilerin kendi ibadethanelerini ifade etmek için kullanılır.
Elçilerin işlerinde de zaten aslında mabedin dışındaki diğer e, Yahudilerin e, havralarını ifade etmek için kullanılmıştır. Dolayısıyla ilk kelimede, bu salat kelimesinde bunların söylediği yok yardım etmek, yardım dernekleri, yok yardım kurumları bilmem ne saçma sapan hiçbir yerde olmayan bir şey uydurmuşlar ve bunu Kur'an'a boca edip ona anlam vermeye çalışıyorlar. Hayır efendim, saluta evet havradır ve bu ayetin çevirisi doğrudur. Beyt saluta zaten Yahudilerin havraları için kullanılan bir kelimeydi. Dolayısıyla birinci kelimede, birinci baktığınız kelimede yanlış bir yardım kurumları değil, hayır havralar. Ve bunun eski kullanımlarını da biz görüyoruz. Kaldı ki bir iki örneğini zaten göstermiş oldum. Kur'an'ın burada Yahudilerin ibadethanelerini, havralarını tanımlarken salavat kelimesini kullanması da gayet tutarlı ve mantıklıdır. Ve biz ikinci kelimeye baktığımızda ikinci kelimenin, yani ikinci istismar edilen kelimenin biya olduğunu görüyoruz ya da biat kelimesini görürüz. Biya kelimesi aslında esas itibariyle protosemitik bir kelimedir ve hem Himyer'de hem Güney Arabistan'da oldukça kullanılan bir kelime. Yani orada da bunların bulgularına rastlıyoruz biz. Aramice içerisinde de yani biata veya biya şeklinde bulunan bir kelime. Yani bu yabancı bir kelime değil, anlamı bilinmeyen bir kelime değil. Siz tutup oradan kendiniz bir şeyler uydurasınız. Ve aslen yumurta anlamına gelir. Bayağı bildiğimiz yumurta anlamına. Aramice içerisinde de zaten yumurta, yumurta şeklinde nesne. Yine İbranice içinde de mesela betsah olarak biz bunu görüyoruz. Yine aynı anlamı ihtiva ediyor. Yani yumurta anlamına geliyor. Kelime Ge'ez dili içerisinde de bulunur. Yani Habeşçe içerisinde. İslam öncesi yazıtlarda da yine bu kelimeye rastlıyoruz. Bia'nın mesela beş yüz otuz ile beş yüz kırk bir yıllarından itibaren kilise anlamında kullanıldığı da zaten bilinen bir şey. Bunu yazıtlarda da görüyoruz. O yazıtlardan birini de göstereceğim inşallah size. İşte bu gösterdiğim yazıtta da biya kelimesi kilise anlamında kullanılmıştır. Nedir ilgili yerde? Şöyle yazıyor. Kilise cemaatinin başı olan bir rahibin bulunduğu Mağrip Kilisesi'ni kutsadı diye yazar burada. Ve yine kilise anlamında kullanılan kelime burada biyadır. Ve aynı zamanda bu Güney Arabistan yazıtlarında kilise ifadesinin de kullanıldığını görürüz. Yani sadece biya kelimesi kilise anlamında kullanılmamış. Bayağı bildiğimiz kilise kelimesi de yani Güney Arabistan yazıtlarında var. Yine bu görseldeki yazıtta kilise ifadesinin de kullanıldığını biz görüyoruz.
Dolayısıyla bu kelime de kilise anlamına gelir ve yapılan çeviri doğru bir çeviridir. Yoksa e, alışveriş merkezi filan anlamında değildir. Esas itibariyle kelimenin asli anlamı yumurtadır. Oradan istiare ile bunun kullanımı daha çok kilise anlamındadır. Bu kullanım var. Ve ayetin kendi bağlamı içerisinde de bunu kilise olarak çevirmek çok daha uygundur. Zira bağlam e, önemlidir. Yani havralardan bahsedecek, Allah'a yardımdan bahsedecek. Hac suresi içerisinde yer alacak. E, ayetin daha öncesinde, yani kırkıncı ayete gelmeden önce otuz üç, otuz dördüncü ayetlerde işte hacdan, e, Kabe'den, mabetten bahsedecek. Birden alışveriş merkezlerine geçecek, öyle mi? Oysa havralar, mescitler, yani zaten mescit var. Kiliseler, bu bağlama en uygun olan yine kilisedir. Zira bu kelime zaten dediğim gibi kilise anlamında kullanılıyor. Ve size gösterdiğim e, görselde de taş yazıtta da biya kelimesinin kilise anlamında kullanıldığını biz görüyoruz. Bir diğer kelime, istismar edilen kelime sevamio kelimesidir. Bu kelime de yine diğerleri gibi Semitik bir kelimedir ve antik Güney Arapçasında, yani Gez dilinde de bunun samot ya da somat şeklinde yer aldığını da biz görüyoruz. Mesela orucun kökü de aslında oradan gelir, sevmun. Ve bunun asli anlamı kule demek. Kule, minare, yani yüksekçe böyle sivri bir yapı. Ve keşiş hücresi, keşiş kulübesi, manastır. Bu anlamlara gelir. Ve niye manastırları filan ifade eder? Çünkü sivri yapıdadırlar, kule yapımındadırlar. Ve inziva yeri anlamına gelir. Yani bu da kullanılan bir kelime. Güney Arapçasında bilinen ve kullanılan bir kelime. Peki bu kelimenin silo anlamına geldiğini söylüyorlar ki evet, silo anlamına geliyor. Nasıl geliyor? Şimdi silolara dikkat edin. Silolar da yine uzun yapılardır. Uzun, kule şeklinde olan yapılardır. Dolayısıyla bundan istiareyle, yani kelimenin asli anlamındaki kule, minare, işte kulübe ya da manastır, o yine yapıdan, uzun yapıdan dolayı silolara da bu ismin verildiğini görüyoruz. Fakat asli anlamı bakın silo değildir. Asli anlamı kuledir. Kule, minare, uzunca yapı. Manastırlara da zaten o yüzden isim olmuştur bu. Manastırlar da yine aynı yapıda oldukları dolayısıyla bu isimle anılmışlardır. Mesela keşiş kulübeleri, bunlar da yani yüksekçe dağlarda yapılır, biraz sivrice bir yapılardır filan. İnziva yerlerine filan hepsine Sevamio denmiş. Şimdi sen tut bunlardan asli anlamını bırak, ta gel üçüncü, dördüncü anlamı tercih ederek buna silo de. Kardeşim havra var, manastır var, mescit var, kilise var. E sonra sen onların içine gel siloyu kat, öyle mi? Oysa ne Salat Beyt Saluta var ki Yahudilerin havralarını ifade ettiği öteden beri biliniyor ve bu antik metinlerde var, İncil'de var. Bunlar biliniyor.
Biya kelimesine bakıyoruz. Biya kelimesi Güney Arapçasında ve yazıt, yazılı taşlarda, taş yazıtlarında bunlar da var. Biya kelimesi kilise anlamında kullanılmış. Üstelik e, milattan sonra beş yüz otuzdan itibaren kullanılıyor bu. Gösterdiğim görselde de beş yüz kırk sekiz milattan sonra. Biya kelimesi kilise anlamında kullanılmış. Ve sonra Sevamio'ya geliyoruz. Ha, burada da silo mu diyeceğiz? Oysa bu kelime de yine Ge'ez dili içerisinde yer alıyor. Ve size yine bir şey göstereyim. Ge'ez dili içerisinde Ge'ez lügatine bakarsanız, Ge'ez lügatinde de bunu zaten keşiş kulübesi olarak tanımlar. Keşiş oraya girer ve orada inzivaya çekilir. Oruç tutar. Oruçla bağlantısı da zaten buradandır. Kelime de zaten o çekinmekten gelir aslında. Kök olarak oradan gelir. Bu başka bir formu. Dediğim gibi Ge'ez lügatine eğer bakarsak keşiş evi, keşiş mağarası olduğunu görüyoruz bunu.
የጾማዕት ትርጉም፣ ዋሻ በዓት የመነኩሴ ቤት የባሕታዊ ቦታ፣ እለ ውስተ ጾማዕት፣ ቦኡ ህበ መነኮስ እንዘ ሀሎ በጾማዕቱ፣ ጾማዕተ ባሕታዊ፣ ወኢየሱ ተዘግሆ ውስተ ጾማዕታት እንዘ ውስቴታ ረባሕ፣ አርጋ ሰባት፣ ፈላስ፣ ስንክሚያ ሃያ፣ ፊልክ ሁለት መቶ አርባ አንድ።
Dolayısıyla burada bütün kelimelerde bakın suistimal yapılmıştır, istismar edilmiştir ve hepsi farklı şekilde. Salatı zaten öteden beri yapıyorlardı. Salatın anasını ağlattılar, perişan ettiler. Bütün vermedikleri anlam kalmadı. Hiçbirinin tutarlı bir tarafı yok. Hiçbirinin metinsel bir delili de yok. Yani yok böyle bir şey. Yardımmış bilmem neymiş. Geçin onu. Salatı zaten öteden beri yapıyorlardı. Geçtiler şimdi Bia'ya ve Sevamiyo'ya. Onlarda da bozuyorlar. Ayet tamamen farklı bir anlama geliyor. Bu işte ayet üzerinde oynanmadır. Kelimeleri yerlerinden oynatmak işte budur. Ve bunun adı tahrifattır. Kur'an'ın da yasakladığı, kınadığı bir şeydir. Ve bunu pervasızca Kur'an'a şimdi Müslümanlar yapıyor. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Yani ayetin üzerinde oynanan oyuna bilinçli ya da bilinçsiz bu tahrifata göz yummamak lazım. Ayetin çevirisi oldukça doğrudur. Kiliseler, manastırlar, havralar, eğer Allah Teala kiminizi kiminizle yok etmeseydi onlar da yok olup giderdi diyor. Bir daha okuyalım. Eğer Allah'ın insanların kimini kimiyle def etmesi olmasaydı, manastırlar, kiliseler, havralar ve içinde Allah'ın isminin çokça anıldığı mescitler muhakkak yıkılırdı. Allah kendine yardım edenlere kesin olarak yardım eder. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere inşallah. Şimdilik selamlar.